Merhaba arkadaşlar. 100 koşullu biçimlendirme Conditional Formatting video serimize devam ediyoruz. 43. videomuz yine formül kullanımı, yani fonksiyonların kullanımıyla ilgili BUL ve MBUL fonksiyonları, İngilizcesi find ve search fonksiyonunu kullanarak koşullu biçimlendirme yapmaya amaçlıyor. Biliyorsunuz bul dediğimiz şey bir hücrede bir şey var mı, bir kelime var mı anlamında. Yani burada 12 var mı, burada yağ var mı, burada K harfi var mı, FC var mı gibi bulmayla ilgili. Ve bulunduğunda da aslında bir sayı döndürüyor bunun yeri diye böyle bir kullanımı var. Tipik olarak yani içinde geçeni bulmakla ilgili ama hemen aklınıza şu gelebilir. Ya ben zaten koşullu biçimlendirme, conditional format, içerdiği metin veya zaten yeni kural içerisinde metin var mı yok mu diye bakabiliyorum. İçerir, içermez, başlar biter. İşte yağ içerir diye zaten yazabilirim diyebilirsiniz. Evet, olabilir tabii ki. Benzer şeyden bahsediyoruz. Ama işte bunda olan ve bunda da olan olabilir. Yine bir V'li bir önceki videoda yapmıştık. Demek ki daha atraksiyon şöyle. Bunlar zaten yani gelişmiş konulardan bahsediyoruz. Çok basit kullanımları geride bıraktık artık. 50. videosu. Demek ki gerekebilir yani bir anlamda. İkisi 2, 3 yani bunda 12 olan ve bunda yağ olan olsun. 12 ile biten yağ olan, içerisinde 12 geçen ve yağ olan, yağ olmayan, 12 olmayan dediği zaman o zaman mecburen buna bağlı kalırız. Hiç problem değil. Her türlü şeyin alternatifi, her türlü şeyin farklı yapılma şekli olabilir. Ancak biz tipik bir kullanımı sergilemeye çalışalım. Şimdi önce şu bul ne iş yapar size onu anlatmak isterim. Bul ve mbul'un farkını da anlatmak isterim. Daha çok size mbul önereceğim. Yani search'ü. Gelelim. Bul diyelim. Artık buradan yazıyorum yani şey bakmayın istedi. Şimdi bir şey arayacağım. Küçük harf ya yazdım ve nerede aranacak? Burada dedim. Bul yani find yaptık. Bakın değer dedi. Hiçbirinde yokmuş ya. <coughs> Burada var. Ama büyük harf var. Bakın o zaman MBUL search'ü tercih ettiğinizde ondan sonra 17. Bu 17 ne biliyor musunuz? 17 şu. Bunu biliyorsunuz metin verilerde her zaman birer karakter bir karakter boşluk dahil katar string deniliyor buna bilgisayar programcılığında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.'den başlıyor ya.
Esprisi bu. Peki bunu böyle koşullu biçimden içine yazsak yağ geçeni bulur mu? Hayır, bulamaz. Çünkü 17 döndürüyor. Hata döndürüyor. Bizim buna dönen sayı, sayı mı değil mi dönen şey sayıysa is number yapmamız lazım. Onu true false unutmayın. Formül kullanırken is hatalıysa, sayıysa, yoksa is number, is NA, is error, bunların hepsini kullanmamız gerekirdi. İşte bunu yazsak olur tabii ki. Burada ya'yı buraya yazmayıp bir hücreden de alabiliriz. Yani burası buradan da gel olabilir. Tabii ki sabit bir şekilde o da olabilir. Yani problem yok. Evet, bu şekilde. Peki bunu yapıyorduk zaten, aynı yere geldik. Ama bir de efendim 12 olan burada. O zaman V'yi AND yapıp bir tane daha burada da 12 olan A sütunda diyebiliriz. Onu da şimdi beraber yapalım. Evet, seçtim veri alanımı. Koşullu biçimlendirme, conditional format, yeni kural, formül kullan, use formula. Geldim. Eşittirle başlıyorum. Bul diyorum. Find diyorum. Neyi arayacağım? Yağ arayacağım. Küçük büyük artık M bul, özür dilerim. M bul küçük büyük sorunu olmasın diye. M bul aç parantezi yağ dedim. Yağ dedim ve burayı verdim. B2 değil. B sabit, 2 açık tüm satırlar. Dolayısıyla F4'e iki kere basarak sütun taraflı bir sabitleme. Budur. Ama bu işlemeyecek yani denesek de. Çünkü bu ya değer döndürüyor ya 13-15 bir şey döndürüyor. Uzatmadan, vaktinizi de almadan E sayıysa yapmamız gerekir. Paranteze de dikkat. Evet, bu şekilde yani içinde yağ olanlar geldi. Ama ben bu yağ olup burada da 12 olan istiyordum. Mesela bunda da 12 var. Şunda 12 yok gördüğüm kadarıyla. Bunu istemiyorum mesela. O zaman ne yapmam lazım? Bu koşulumda E sayıyı herhalde ihtiyaç yok. Çünkü en sonunda veya gerekir V diyerek çiftlemem lazım bunu. Hani V M bul artı yani end yaparak bir önceki videomuzda vardı, bakarsınız. Bu şekilde 12 diyorum. Burası da A diyeyim. A3 diyeyim. Yani bakın şurayı 12'yi kaldırayım. Yoktur. Demek ki bu olacak ve bu da olacak şekilde yaptım. Doğruyu buldum. Bunu yapabiliriz. Gidiyorum. Formülü en son sizlere göstermek isterseniz şöyle yapabilirim.
Hani bunu yazmak isterseniz formülümüz bu. İngilizcesi de is number ve search. Ve burada yazdık zaten. Search'ü is number'da yazdık. Evet, devam ediyorum. Ben düzeltmemeye, çift sütun bakmaya geldim. Yönet, geldim. Sayıyı iptal ediyorum. V koyuyorum. End koyuyorum. Neden? Çift şartım var. Parantezi kapattım. Bir tane daha yazdım. Fazla tehlikeli hareketler ama işte maalesef kötü alışkanlıkları bırakamıyoruz. Burada A. Evet. Bu ne anlama geldi? Bu ne anlama geldi? A sütunun içerisinde 12 geçecek. V'nin parantezini kapatalım. Merak etmeyin, formülü büyüteceğim. Evet. Ne diyor? Bakalım. MBUL dedik. Kapandı ve MBUL dedik. Bir parantez fazla işte. Copy paste formül yazarsan olacak bu. Bakın 12 geçen, 12 geçen bunda var. Demin bu da var değil mi? Ya geçen. Bakın bunu kaldırdı. Yani burasında 12 geçmiyorsa o kalkacak. Hem 12 geçecek hem geçmeyen arasında şu olan üçüncü karakteri var. O zaman onu left, sol, sağ parçala da yapma durumlarımıza bakarsınız. İleriki videolarda var. Demek ki daha atraksiyonlu durumlar olabilir ve formül kullanımı zaten başlı başına bir atraksiyondur. Yani formüllere hakim olmadan bu sularda yüzmemek lazım. Tablo yapılarını, adreslemelere zaten dikkat ederseniz hepsini çeşitli şekillerde başından beri gelerek anlatmaya çalışıyoruz sizlere. Onları da incelersiniz. Evet, çok sayıda koşul veya bir tane koşul ama içinde bir kelime var mı diye bakmaya çalıştık. Ya olur olur veya orası yerine gidip bir hücreden alınabilir. Biliyorsunuz gösterdim biraz önce. O şekilde yapılabilir. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.